Ef ya, hangisini seçsem bilemedim. Bir saattirden beri düşünüyorum. Kalktığımdan beri bununla ilgilendim. Daha kahvaltımı etmedim. Öf öf, az kaldı zaten okula gitmeye. Oo kızım, ben uyuyakalmışım. Hı? Beni niye uyandırmadın sen? Kahvaltını falan ettin değil mi? Hadi çabuk, servis geldi. Hadi hadi hadi. Ne? Olamaz. Bu çocuğu beklemekten sıkıldım ya. Geldim geldim. Ha, sonunda gelebildin. Ha, bu arada rujun çok yakışmış. Aa, ruj değil bir kerem. Teşekkürler. Of, canım çok sıkıldı. Hocam ya, ne zaman derse başlayacağız? Sadece Fanny yüzünden onun sayesinde ders kaçıramayız, öyle değil mi? Aslında bakarsan beklemek zorundayız. İdarenin bilgisi bu. Özür dilerim öğretmenim, çok çok özür dilerim. Bir daha geç kalırsan sana kağıt imzalattırırım ona göre. Bu ne ya? Sanki okul senin babanın evi. Gelişi güzel gel, gelişi güzel git. Hocam bu arada gözünüz yere düştü. Ha, bende de aynısı var. Konumuz bu mu? Of ana, işimiz seninle çok. Yaşlandık artık, gözlük takmaya takmaya olmaz böyle. Konudan nereye getirdim? Vallahi ben de. Dersi kaytarmak süpermiş ya. Bu konuda çok becerikliyim. Ha, fast food yiyeceklerini çizmek gibi yemesi de çok güzel. Yesim geliyor bu masayı. I love you. <laughs> Kalp, kalp, kalp. Pırlanta, paralar, parlaklıklar. Ben bu simli şeylere bayılırım. Herkesin gözü benim üstümde oluyor sonra. Şirinlik, uçmak, yıldızlar, süper şeyler. Çocuklar, bakıyorum herkes sırasında bir şeyler çiziyor. Ya hocam çizemez miyiz ya? Ben bunları size dün akşam silin demedim mi? Hocam sildim ama tekrar çizdim. Ben silmedim ama. Çünkü bu masamda benim birinci sınıftan kalma bir sürü anım var. Silmem. Böyle kalsın. Ne olacak? Oh çocuklar, ah. Önümüzdeki sene buraya gelecek sınıflar için temiz masa ayırın diye boşuna mı demişler? Bana ne? Bana ne? Neyse, okulun sonunda muhakkak temizletecekler zaten size. Hocam sizin kelime seviyeniz de bayağı düşmüş. Yaşlanıyoruz artık. Sen bir yaşlan, ben o zaman göreceğim. <laughs> Aa. Hı? Hey, o kağıdı bana verir misin? Tamam, al. Öğretmen görmesin. Şşt, fısır fısır konuşmayın kendi aranızda. Hadi be, boşuna mı konuştuk biz kısık sesle, duymuş işte. Neyse, alayım bakalım içinde ne yazıyor.
Ay çok heyecanlıyım. Hadi çok az kaldı, çok az kaldı. <laughs> Ya of ya. Hocam, hocam. Ne oldu evladım? Ya ben dersi düzgün dinleyemiyorum Foni yüzünden. Kendi kendine mırıldanıp duruyor. Haklısın. Foni, bu aralar gerçekten çok gıcığıma gidiyorsun. Ha. Zaten çıtır notları da yükseldi. Seni arkaya alırım, onu öne alırım. Bu sefer arkada konuşursun kendi kendine. Aa, arkaya geçersem daha iyi yaramazlık yaparım. Olur olur ama masalarımızı da değiştirirsek olur. Hasbinallah, insan gitmemek için yalvarır, bu gitmek için yalvarıyor resmen. Neyse ben de seni zorlamayacağım. Git bakalım. Teneffüste eşyalarınızı alırsınız. Tamam hocam. Foni, o ne? Çöp. Bırak bakayım yerinde. Ama hocam bu benim için çok değerli bir çöp. Öyle şey mi olur? Koy sırana. Değerliyse teneffüste sıranı alırsın. Peki hocam. Of hocam. Çıtır başka bir zaman sıranda uçma, tamam mı? Peki hocam, sınıfta bir daha uçmam. Dın, dın, dın. Ah, teneffüs oldu. Gelince size bana idareden gelen kağıtları göstereceğim. Oo, bekle beni kantin. Ah, en iyisi okul bahçesinin arka tarafında gizli bir şey görmüştüm. Pırlak pırlak. Pırlak ne ya? Ha, parlak parlak. Parlıyordu. Düşünsene hazine. Of. Ben bu sırayı ne yapacağım? Bu sıra çok kirli. Kendi sıramı bile bir ayda zor temizledim. Bir de Foni'nin sırasını düşünemiyorum. Şu çöpten başlayayım en iyisi çöpe atmaya. Ay. Ağzını da kapatayım. Bu çok pis kokuyor başka bir zaman. Tamam. Ne? Ne yaptın sen? Ne? O benim için çok değerli olduğunu söylemiştim. Nereden bilebilirdim? Of. Of çıtır. Of. Evet arkadaşlar, bu serimizin birinci bölümünü umarım beğenmişsinizdir. Bu gizemli bölümün devamını izlemek istiyorsanız abone olun. İkinci bölümün ilk yorumunu siz yapabilirsiniz. Ve ilk bildirim direkt size gelir. Hoşçakalın. Bu arada kusurum varsa affedin.